Selamlar arkadaşlar. Bugün siyasi bir konuyla değil de size başka bir şeyle geldim. Şimdi uzun zamandır demeyeyim de bir, bir buçuk aydır güneş kremi kullanmıyordum. Neden kullanmıyordum? Bir markanın kullandığım bir güneş kremi vardı. Böyle silikonsuz, temiz içerikli vesaire. Fiyatı 1800-2000'leri bulmuş yani. Öyle olunca da böyle bir şeyi araştırmaktan inanın böyle bunalıyorum yani. Özellikle cilt bakımıyla alakalı bir şey. Şu serumu iyi, bu serumu iyi, şu güneş kremi iyi, içeriklerinde ne var, vegan ürün mü vesaire. Bunlara bakarken gerçekten çok zorlanıyorum. Zaten çok anladığım şeyler değil, böyle sürekli her şeyi araştırmak şey de geliyor biraz. Üf, ya alt üstü bir krem için bu kadar uğraşmayayım mı? Uğraşmaya değer mi vesaire gibi bir yerden baktığımdan bakmıyordum da. Ve gerçekten artık 1,5 aydır güneş kremi almayı sürekli ihmal ediyordum. Ama böyle cildim beni inanılmaz rahatsız etmeye başlamıştı. Yani bu kupkuru bir görüntü, sanki böyle üzerinde bir şeyler çıktı gibi. Ya cildime baktığımda gerçekten iyi hissetmiyordum. Sonrasında böyle şey, nasıl anlatayım bilmiyorum. Ya sanki rengi değişti. Kış size göre, hani her şey diyorum arkadaşlar ama yüzümün karardığını <laughs> hissediyorum. Ya alakası yok zaten güneş bu karartmaz falan ama hayır ya karartıyordu yani. Ve ben hiç sevmiyorum koyu cilt. Neyse efendim şey oldu böyle yılbaşlarında yenilenen puanlarım var ya. Dedim ki tam bu puanlar da bitiyor. Ne yapsam ne yapsam, bir arkadaşım bir güneş kremi önermişti. Onun siparişini verdim. Ama o sipariş gelemeden İstanbul'a gittim. Birkaç gündür İstanbul'daydım. O yüzden içerik, canlı yayın vesaire olmadı. Şimdi arkadaşla da dedim işte güneş kremim yok şöyle böyle. O da Japonya'dan bir güneş kremi almış. Bu arada çok iyiydi gerçekten. İstanbul'da kaldığım süre boyunca onun güneş kremini kullandım. Ve gerçekten ya daha güneş kremini cildime sürdüğüm ikinci günden itibaren cildimin toparlamaya başladığını hissettim arkadaşlar. Yani gerçekten şu an mesela çok mutsuz olduğum bir dönemdeyim ve sürekli asitli içecekler içiyorum. Aynı zamanda böyle inanılmaz tatlı tüketiyorum ve bunların hepsi benim cildime bozan şeyler. Hatta böyle 3 koca paket cipsim şurada duruyor yani. Bu ara abur cubura düştüm. Tüm bunların ortasında güneş kremi kullanmaya başladıktan sonra cildimin toparladığını hissediyorum. Neyse işte o benim süresi dolacak puanlarla da arkadaşım verdi krem geldi. 2 gündür de onu kullanıyorum mu? Aynen. 2 gündür de onu kullanıyorum. Arkadaşlar ya gerçekten cildimi toparladı. Ve farkında olmuyorsunuz ama güneş cildi çok yaşlandırıyor. Yani benim biliyorsunuz ki içeriklerimle hiç alakası yok cilt bakımı vesaire. Çok da iyi değilim zaten.
Normalde cilt bakım şeylerimi şöyle oluşturuyorum, rutinlerimi. Mesela bir arkadaşımın yüzüne bakıyorum. Ay sen ne kadar güzel olmuşsun, ne kullanıyorsun diyorum. Hangi sırayla kullandığını soruyorum. Aynı ürünleri gidiyorum, alıyorum ve uygulamaya başlıyorum. Bu arada cilt ton, hani cilt rengim ve cilt yapım aşağı yukarı uyan arkadaşlarımla bunu <laughs> yapıyorum. Hepsiyle değil. Hani bu kadar tembelim bu konularda. Ve bu konular çok anladığım konularda olmadığı için sizlere bu konuyla alakalı içerik hazırlayabilecek birisi de değilim. Ya en sevdiğim şey farlarımdır. Farlarım bile şeydir yani böyle uyguna bulup almışımdır. Araştırıp böyle derinlemesine aldığım şeyler değil maalesef. Eskiden MAC alıyordum, artık onu da alamıyorum. Neyse, cilt ama bunun için özellikle video çekmek istedim. Güneş kremi gerçekten kullanın. Yani özellikle dışarı çıkmıyoruz vesaire diyorsunuz ama ışık altındaysanız da kullanın. Ben bazen evde de kullanıyorum. Arkadaşlarım abarttığımı düşünüyorlar ama sabah kalktığımda mesela güneş kremi kullandığım oluyor. Bana iyi geliyor arkadaşlar. Cildime iyi geliyor daha doğrusu. O sebeple sizleri de bir bu konuda uyarmak istedim. Ne olursa olsun gerçekten yani böyle mutsuzluktan ölseniz de ne yaşadığınızın bir önemi yok. Güneş kremimizi sürüp dışarı öyle çıkıyoruz. Veya işe öyle gidiyoruz. O floresanların altında falan inanılmaz mahvoluyor cildimiz. Güneş koruyucu. O yüzden her zaman sürelim ve temiz içerik şeyler bulmaya özen gösterelim efendim. Ben de kefil olamayacağım için şimdi bana temiz içerik diyorlar, alıyorum. O yüzden size bir şey önermeyeceğim elbette. Ama kendiniz araştırın ve gerçekten temiz içerikleri bulun. Siz benim kadar tembel olmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.